Yani eski dostlar yıktı birazcık.
Abi soksun ama gerçekten kolay değil yani.
<laughs>
Guardiola olmayan saçını başını yolluyordu ya. Rodri nerede?
Rodri nerede?
Atletico Madrid'de.
Atletico Madrid.
Ronaldo'nun bile metiyeler düzdüğü bir adam. Peki sence Ivan Toney nereye gitsin? Ivan Toney.
Ee, şey bahis bayine gitmesin. <laughs> Değil.
Kapatın programı, ben gidiyorum. <laughs> Bunun kombinini yapacağım. Gideceğim Madrid'e, alacağım bu ceketi, giyeceğim, sana kombin yapacağım ya. Bu çocuk anlamıyor. Siyah tişört giymiş gelmiş oturmuş karşıma ya.
Şu an birini görsen sokakta siyah deri ceket, garipsersin yani.
Ben deri ceket kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Sırtın çıplak gezersin, beni ilgilendirmez. Ben deri ceket kadınıyım. Premier Express beşinci bölüme hoş geldiniz. Arda ile birlikte hızlıca geçtiğimiz haftaya şöyle bir göz atacağız. Neler yaşandı, neler oldu, neler bitti. Liderlik yarışında yine enteresan şeyler yaşandı. City puan kaybetti Chelsea ile bir bir ve biz de tabii ki bu maçla başlayacağız değil mi Arda?
Bu maçta başladım.
Bu maçla başlayalım. Her ne kadar yine Pep Guardiola'nın ve City'nin tabii ki bütün istatistikleri alt üst ettiği bir maç da olsa bir birlik biten bir sonuç ve kimden geldi Chelsea'nin golü? Sterling'den geldi. Zaten alışık olduğumuz şeyler bunlar biliyorsun ki. Ama diğer taraftan da hakikaten müthiş fırsatlar kaçırdı City ve bir bir aslında onların istemeyeceği bir sonuç oldu. Ne diyorsun maça?
Yani eski dostlar yıktı birazcık City'yi. Palmer da fena oynamadı. Sterling zaten Guardiola'nın eski prensidir.
Evet. Tabii ki.
Yani biraz işte kendi yarattığı yaratıklarla mücadele etmek zorunda kalıyor Guardiola yani.
İşte geçen sene aynısı Gabriel Jesus Zinchenko örneğinde olduğu gibi yani Arsenal'da.
Aynen öyle. Yani hem öyle hem de artık kendi yarattığı teknik adamlarla da mücadele etmek zorunda kalıyor Guardiola.
Tabii canım.
Biraz işte Arteta geçen sene buradaydı. Kompany, onu sayamayız belki şu anda oralarda ama yine de
Evet. Ama Kompany veliahtı olarak geçen sene zaten göstermişti. Ama bence daha çok yolu var yani.
yani adamın çok meydan okumacı bir tarzı olmasıyla alakalı bir şey bu.
Evet.
Neticede o yetiştirdi. O oyuncuları artık onun kadro kalitesine uygun olmadığı için başka yerlere gidiyorlar ama e, City'nin kadrosu o kadar iyi ki başka yerlerinde en iyi oyuncuları oluyorlar ki Sterling şu anda o en iyi zamandaki gibi oynamıyor. Chelsea'nin de tabii ki kötü olmasıyla alakası olabilir.
Kesinlikle tabii ki burada Chelsea'nin payı çok büyük.
Pochettino da artık hani elit bir teknik adam olduğunu gösterdiği bir performans bence gösterdi Guardiola karşısında. Yani neticede işte oyun kurmasını zorlaştırmak herhalde en büyük hedef şu an Guardiola'nın. Çünkü o tarafı geldikten sonra devamında bir şekilde o e, triyi bulup orada golü atabiliyordu City. Bunu denedi Chelsea ama bunu da sürekli yapabilmek çok zor City'ye karşı. Çünkü o sürekli aynı oyun dinamiğini öyle ya da böyle oyun kurulumunda çok oturtmuş bir haldeler. İşte golü önce atması Chelsea'nin iyi oldu ama neticede bir şekilde de çekilmek zorunda kaldı. Bir noktadan sonra eski bir Jose Mourinho Chelsea gibi gözüktü hatta. Yani Nicholas Jackson ileride ama çok fazla derinde savunma yaptılar haliyle mecburen ve mental olarak da zaten oyuncular geri çekiliyor yani öyle ya da böyle. Fizikaliteyle de bunu sağlayamazlardı sonsuza kadar.
Hı hı.
Yani Rodri <laughs> gene her zaman yaptığı gibi.
Ya Rodri zaten gerçekten şu anda en iyi altı numaradan bahsediyoruz yeryüzündeki. Sadece şu anda değil, geçen sene de öyleydi yani. Yani ikamesi olmayan gerçekten muazzam bir oyuncu.
Yok ya, robot yani zaten hani şey e, e, Gary Neville'in söylediği şeyi de birazdan açarız, gene söyleyeceğim ama ona ben çok sevdim onu söylediğini.
Kesinlikle öyle.
O bunu söylemeden önce de bir tane tweet görmüştüm. Bir tane markanın iki bin on dört Dünya Kupası için yaptığı bir reklam filmi vardı, animasyon. Orada bir takım androidler haline geliyor ve tüm insanları teker teker mağlup ediyorlar. Yani insan olanların klonuyla bir deli bilim adamı bunu yapmıştı. O deli bilim adamı biraz Guardiola gibi artık. Çünkü herhangi bir yeteneğe ya da o ekstra açıklığa izin vermeden takır takır android gibi oynayarak biraz da izlerken sıkılınan bir oyuna döndüler bence. Yani izlemek artık biraz zor geliyor bana City'yi. Hep aynı şeyi yapıyorlar, asla risk almıyorlar. Bu da maçı izlemeyi biraz zorlaştıran şeylerden bir tanesi bana kalırsa.
Ama yaptığımız şey hiç kolay değil diyor ya Pep Guardiola basın toplantısında.
Evet dedi. Laf da soktu zaten Gary Neville'e.
Abi soksun ama gerçekten kolay değil. Yani artık insanlar bir şeylere alıştıktan sonra o gerçekten dünyanın en kolay şeyiymiş ve artık aman ne var ki bunda şeklinde yaklaşıyorlar ama yani gelsin yapsın bakalım ya.
<laughs> Aha.
Gary Neville gelsin yapsın, orada oturup e, konuşmak kolay yani.
Ha yok zaten. <laughs> Yok hiç yok.
Seni de görelim ya Gary Neville.
<laughs>
Ya tamam oyunculuğunu da gördük, çok iyiydin falan ama yani gel de bir orada oturup yorum yapma da bir oynat bakalım yani bunu.
Ya tabii ki zaten yaptığı şey çok zor. Ayrıyeten şöyle bir tarafı da var işin. Bu adam neticede hedef kazanmak. Bunu nasıl yaptığı da hiç kimseyi bağlamaz.
Evet.
Yani bu adam gidip her şeyi kazanabilirse sadece saygı duyabiliriz ona. Bu futbol bir seyirlik değil. Bu da ikiye ayrılan bir şey tabii ki. Bunun keyif veren bir şey olması gerektiğini savunan bir taraf da var. Ki ben izlerken zaman zaman artık bunu düşünmeye başladım. Çünkü hep aynı şeyin tekrar edilmesi, hiç risk alınmaması, kanatlarda önü kapanan oyuncunun artık oyuncuyu eksiltmekten ziyade geri top yapıp tekrar rakibin hatasını zorlaması, bunu sürekli hale getirmesi bir noktada <sighs> gibi bir hissiyat verebiliyor bana.
Ama sonuçta başarı kupayla ölçülüyor ya Arda. Yani e, bu adamlar sonuçta geçen sene üçleme yaptılar.
Ya tabii ki.
İlk defa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadılar. Bu sene hani Guardiola olmayan saçını başını yoluyordu ya. Tekrar konsantre olmamız lazım, bu şekilde baş edemeyiz falan.
Evet.
Geçen sene de yapıyordu ya hatta, hatırlasana onu.
Hı
Arsenal içinde hani o Şubat öncesi dönemde yapıyordu.
hı.
Ee, mesela Rodri'nin Barcelona biliyorsun dedikoduları var ya. Ee, ve Rodri de iki bin dokuz Barcelona'sını en iyi Barcelona olarak nitelendiriyor.
Hı hı.
Kim vardı iki bin dokuz Barcelona'sında takımın başında?
Guardiola. Doğru yani.
Ya başka sorum yok. Yani şu anda da günümüzün en iyi takımında Rodri oynuyor ve en iyi oyuncusu olarak oynuyor. Dolayısıyla tabii ki bu takımı bırakıp oraya gitmek istemez. E, nereden buraya geldim? Yani bu adam şu anda dünyanın en iyi takımını yapmış durumda. En kötü taraftara rağmen en iyi takımını yapmış durumda.
<laughs> Doğru.
O da ayrı, ayrı bir konu. Ya o yüzden tabii ki bu arada bunu e, alışkanlık haline getirip bizi böyle ya tamam artık ya biraz da başka, biraz daha eğlenceli futbol oynayayım falan e, moduna girebiliyoruz ama adam o kadar şey ki e,
Biraz
Zaten manyak ve her şeyi o kadar doğru yapmaya çalışan birisi ki asla hataya tahammül yok ve sonuçta başarının kupayla bence ölçüldüğünü biliyor.
Evet evet hasta yani.
Bence birinci nokta bu.
Şey aklıma geldi geçen ya. Evde ben bu arada okumamıştım. Stefan Zweig'ın Satranç diye bir kitabı var. Böyle küçük bir ara herkes çok okudu.
Ben de okumadım.
Orada e, iki karakter var. Biri doktor B. Kafayı kırmış hapishanede satrançla tek çıkış noktası o olup artık kendi kendine satranç oynamaya başladıktan sonra oyunu bırakmak zorunda kalan. Çok Guardiola'yla ben özdeşleştirdim onu okurken. Muhtemelen o da yatana kadar ki konuşmuştuk ya burada futbol düşünmeden duramıyorum diye.
Evet.
O da uyurken kendi kendine iki takımın teknik direktörü olur muhtemelen maç yapıyor kafasında. Ve artık hastalanacak bir noktada ve öyle bırakmak zorunda kalacak Guardiola.
Evet, muhtemelen. Yani Haaland'la ilgili olarak da şey soruyorlar ya, o da çok komik. Haaland'ın dokuz tane isabetli şutu var biliyorsun ve o dokuz isabetli şut sonucunda golle buluşamadı ve bunu sorunca da yani benim de on bir sene oynadım, on bir tane gol attım kariyerim boyunca. Yani ben çok doğru insan değilim e, <laughs> bu konuda değerlendirme yapacak falan gibi tatlı bir açıklama yapıyor yine.
<laughs> Ya oralarda hep zaten gazetecileri taca düşüren cevapları var.
Yani tabii canım her zamanki gibi star. Ama şöyle bir enteresan istatistik var. iki bin on yedi Molde'den beri yani Haaland'ın geriye dönüp kariyerine baktığımız zaman sadece yüzde on birini attığı gollerin kafayla atmış.
Hı hı.
Bu da şuna tekabül ediyor. yüz yetmiş dört sol ayak, otuz dört sağ, yirmi altı kafa golü atmış şimdiye kadar Haaland.
Hı hı.
Ve bu da işte hani gelişim noktasında sonuçta o büyük bir fırsat değil, hani dışarıya attığı önemli bir gol fırsatıydı.
Doğru doğru.
Onun üzerinden değerlendirildiğinde Haaland için e, gelişime açık bir tarafı olarak şey yapılıyor, eleştiriliyor.
<laughs> Aynen. Haaland'ın da
Yani ama Haaland da bunu kendisi de söylüyordu bu arada, hani geliştirmem gereken noktalarımdan bir tanesi diye. Haaland'ın da böyle enteresan bir tarafı var.
ben de aynı noktadayım seninle.
Evet, Gary Neville'a gelelim mi artık?
Gelebiliriz. Zaten birazcık da değindik az önce yani.
Evet, değindik. Şöyle diyor. Diyor ki City'yi sıkıcı olarak adlandırmak yanlış olur. Çünkü oynadıkları futbol olağanüstü ama aslında sıkıcı olduklarını düşündüm, onları izlemekte zorlandım dedi. Guardiola da buna e, cevaben yaptıklarımız kolay görünüyor ama değil dedi. İşte değil gerçekten. Oraya bağlayalım.
Ya şöyle, sen çok yakından tanıdığın birisi var. Tersine belki sıkıcı diye niteleyebileceğimiz Diego Simeone. Yani o da bunun aynısını topsuz bir şekilde yapan, izleyen ve bunu seven insanlara çok keyifli gelen o savunmadaki müthiş kaymalar denir ya her zaman ya da işte o iyi alan kapatma, asker gibi savunma yapma.
Ah canım.
Çok sevilebilir tabii ki bu tarz ama bunun aynısını topla yapıp sıfır risk alarak bir şeyleri ortaya koymak, yani yapması gereken bu. Ya olması gereken bu. Ama daha dikine, daha riskli oyun bana anlatmayı da daha zevkli kılıyor ki bunu Xabi Alonso yapıyor.
Ya tabii ki daha zevkli ama buna nasıl bakıyorsan, buna eğer futbolu bir eğlence unsuru olarak bakıyorsan evet, ama az önce bahsettiğin satranç gibi bakıyorsan o zaman izlediğin şey karşısında inanılmaz bir şeye uğrayabiliyorsun, büyülenebiliyorsun yani.
Evet. Ya tabii ki. Bu adamlar bize keyif vermek zorunda değil bu arada.
Nasıl bak?
Bunu söylememiz lazım tabii ki. Yani çok pragmatist olup topu hiç almayıp gidebilir.
Ya, ya tabii ki futbol yani en büyük eğlence. E, bence de eğlence olarak düşünülmeli.
Hı hı.
Acayip bir eğlence dünyası bence de, ama diğer taraftan eğer ona sen bir şey öğrenmek için ve akıl oyunları çerçevesinde bakarsan da acayip bir şeyler ortaya koyuyorlar bu insanlar.
Tabii ki.
Bu arada Rodri nereden sonuçta?
Tabii ki doğru.
Rodri nereden?
Rodri nerede?
Atletico Madrid'den.
Atletico Madrid.
Lütfen.
<laughs> Buraya da bağlayayım yeri gelmişken. Peki biliyorsun açıklanan güzel bir işbirliği oldu. O da City Group'un Başakşehir'i de bünyesine kattığı yönünde bir gelişmeydi.
Hı hı.
Bu aslında hani uzun zamandır konuşulan bir şeydi. Benim de çok önceden aslında bilgi sahibi olduğum bir şeydi ama e, yani nihayetinde City Group'un bünyesine dahil edilmiş olması Başakşehir tarafından bence önemli bir nokta.
Hı hı.
E, zaten en, bu kadar büyük bir futbol endüstrisinde böyle bir grubun parçası haline gelmek mutlaka daha da önemli ileriye doğru adımlar atılacağına işaret ediyor.
Hı hı.
Bununla beraber Çağdaş Atan da az önce konuştuğumuz City Chelsea maçındaki yerini almıştı.
Evet. Çok keyif almıştır muhtemelen ya. O da biraz e, doktor B gibi bir adam çünkü benim gördüğüm kadarıyla yani biraz takık oyuna.
Kesinlikle. Kesinlikle Çağdaş Atan çok değerli bir teknik adam.
O yüzden yani bence onun belki de çok kısa sürede Kayserispor'dan ayrılıp Başakşehir'i tercih etme sebeplerinden bir tanesi de muhtemelen önümüzdeki birkaç sene içinde bu anlaşma ve bu anlaşmanın vereceği meyveler gelirken o takımın başında olmak istemesidir.
Hı hı.
Çünkü Çağdaş Atan her zaman yurt dışında çalışmayı hedeflediğini söylüyor.
Evet.
Böyle bir network ağının içine dahil olmak mükemmel bir şeydir onun adına muhtemelen. Şu an Türkiye futbolunda en mutlu insanlardan bir tanesi olabilir.
Peki o zaman e, bu anekdotları da aktardıktan sonra şimdi hangi maça geçelim? Arsenal maçına geçelim. Arsenal neler yapıyor ya? Yani Arsenal son beş haftadır gerçekten müthiş işler başardı ki ondan önce iki mağlubiyet, bir beraberlikti, beş maçtır uçuyor ve beş maçtır yirmi bir gol attı beş galibiyet içerisinde.
Hı hı.
Şimdi en son Burnley deplasmanında da beş sıfır kazandılar. Vallahi zaten e, Saka tekrar e, müthiş bir forma girdi.
Çok iyi.
Yani onun dışında zaten e, Odegaard zaten iyi. Yani şu anda Arsenal'ın yeniden böyle acaba kazanabilir mi şampiyonluğu noktasında hayaller kurdurttuğu bir dönemin içerisindeyiz.
Hı hı. Üçlü bir yarış olması bence burada çok önemli.
Kesinlikle.
Yani bakalım ilk kim düşecek? Bu da şimdi on Mart'ta kritik bir maç var. City Liverpool. Devamında Mart sonunda bir maç daha var. Arsenal'la City oynayacak galiba. Oralarda e, bazı şeyler belli olacak. Yani en azından bu takımların diğer takımlarla arada çok büyük bir fark olduğunu düşünürsek o maçlar haricinde küçük küçük hepsi puan kaybı yaşayabilir ama esas birbirleriyle oynadıkları maçlarda hem birbirlerine karşı sağlayacakları üstünlük onlara mental olarak bir avantaj olarak dönecek bence. Hem de öyle ya da böyle tabii ki altı maçlık, altı puanlık maçlara çıkacaklar.
Evet.
Ve belirleyici olacaktır Mart ayı gibi geliyor bana. Ama Martin Odegaard aşık olmamak mümkün değil.
Allah'ım ya.
Ya, ya şöyle bir şey var.
Gerçekten. İyi ki gelmiş ya Real Madrid'den.
Çok acayip bir adam. Ya
Gerçekten Real Madrid'den gelmese böyle bir şey olmazdı yani.
yani sahanın her yerinde top almaya çalışıyor. Aç ya adam beş sıfır öndeyken merkezde top alıp bir oyuncuyu salise içinde gol pozisyonuna sokabiliyor.
Ve mesela Kai Havertz'le de çok iyi anlaşıyorlar.
Evet.
Havertz bu sefer en uçta değil geride başladı. İki maçtır öyle. Trossard orada gözüküyor ama aslında bu adamlar pozisyonsuz gibiler birazcık. Yani ilk ikinci golde penaltıyı alana kadar Arsenal, Ödegaard ne zaman topu alsa Havertz zaten en uçtaki adamlardan bir tanesiydi. Acayip toplar attı savunma arkasına. Asla verimliliği düşük bir pas atmıyor bu adam. Yani attığı her pasın hücuma bir katkısı var. Kafası zehir gibi çalışıyor. Ayakları yumuşacık. Böyle <laughs> böyle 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 bir öveceğim ki yani Ödegaard'ı kendime alamıyorum ama
Yumuş. Ama gerçekten öyle. Kimde peki aslan payı bunun?
e, Arteta'da tabii ki.
Tabii ki yani.
Ya çok net Arteta'da. E, şöyle bir
Kaptanlık pazo bandını verdiği günden beri hele daha da yani Arteta'da.
bir de adam belli ki o da futbolla çok haşır neşir. Yani seviyor da. Yani atıyorum evinde Liverpool maçı izlediğini tahmin edebilirim yani Martin Ödegaard'ın. Üzerine koymakla ilgili çok takık o da ve şöyle bir şey var. Topa böyle ufak ufak dokunuşu vardır ya, Messi'de vardır o. Top sürerken böyle yani tık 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 giderek çok kısa sürede vücudunun da dinamizmini değiştirip bir şeyler yapabilecek.
Hı hı.
Ödegaard'da da o var. Bunu adam eksiltirken değil ama e, rakip onu çok yakından savunuyor olsa bile aralardan birden vücudunu döndürüp pas vermek için çok iyi kullanıyor. Ya sabaha kadar Ödegaard izlenebilir. Böyle on dakikalık arkaya böyle bir tane
Kesinlikle katılıyorum. Odegaard Fan Club burası şu anda <laughs> gerçekten inanılmaz.
böyle <laughs> bir pembe mezarlık editiyle Ödegaard sabaha kadar izlenir. Gerçekten çok acayip ya.
Gerçekten öyle. Zaten on altı yaşındayken Ronaldo bile bunu onun için söylüyor yani.
Evet doğru.
Ronaldo'nun bile metiyeler düzdüğü bir adam Odegaard ki şu an yirmi dört yaşında bir adamdan bahsediyoruz. Bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
E, aslında hani Real Madrid'de böyle o, gitti, evet çok o zaman da çok şey bekleniyordu ama kaybolan, kayan bir yıldız şeyine girmişken tekrar önce kiralık olarak karşısına gelmesi, oradan tekrar e, yükselmesi acayip bir hikaye bence.
Çok var öyle adam. Evet evet.
Ama işte kimin elinde olduğunuz o kadar önemli ki gelişmesi için.
Doğru.
Yani Haaland olduğunuzda sizi geliştirecek kişi kim olacak? Pep Guardiola gibi figürler olacak.
Aynen.
İşte burada da Arteta'nın Odegaard üzerinde ve sadece Odegaard değil bence bütün oyuncuların üzerinde yaptığı şey.
Bütün takım ya.
Yani herkesin e, hamurundan en iyi sonucu çıkarmayı, en iyi yemeği çıkarmayı başarıyor Arteta.
Hı hı.
E, onda da tabii Pep Guardiola etkisi olduğundan dolayı belki de bilmiyorum ki. Yani her şeyi Pep Guardiola'ya bağlamayalım ama önemli bir etki oldu ortada.
Klopp'la da var aynısı tabii ki. O da Salah'ın en mükemmel halini almasına katkıda bulundu.
Aynen öyle. Klopp'ta da öyle kesinlikle. Evet.
Sadio Mane'nin en iyi halini almasına katkıda bulundu.
Evet.
Bunun şuna da alakası olabilir muhtemelen. Bu adamların hepsinin sosyal zekaları bence çok yüksek. Yani verdiği demeçten söylediği şeyi ölçüp tartmasına, nerede şaka yapacağını bilmesine kadar e, oyuncuyla birebir ilişki bence her alanda yönetici için çok önemli bir şey. Bunun da zirvesinde olduklarını gösteriyor bu adamlar. Yani o adamın dilinden anlamak oradaki en önemli şey. Yani arada bir soğukluk olursa sen onun performansını alamazsın. Adamın kafasını yorabileceği çok fazla şey var oyuncunun. Bunu oyunun içinde tutup aynı zamanda da onunla bir arkadaş gibi davranabildiğin zaman, ki geçenlerde bir antrenman görüntüsü çıkmıştı.
Evet.
Biz Jeremy Doku ve Pep Guardiola üzerine konuştuktan sonra Doku ve Guardiola'nın antrenmanda böyle beş altı dakikalık bir kesiti var. Guardiola dans ediyor, Doku'yla bir şeyler yapıyor, böyle alıyor onu, kafa kola sıkıştırıyor falan. Yani bu adam dışarıda evet gerçekten otoriter. Zaten otoriter olmasa böyle bir başarı elde etmesi imkansız. Ama kapalı kapılar ardında da Bu insanlarla çok iyi anlaşıyor bu adamlar belli ki. Yani Guardiola beni kafa kola alsın diye çok para veririm ama <laughs> evet oralarda işte orada da oyuncu egosuyla ilgili bir problem var ya belli ki.
Kalvin Phillips'e çok iyi anlaşmamış ama. <laughs> Öyleyse tabii canım, aynen öyle. Peki sence Ivan Toney nereye gitsin? Ivan Toney.
Ee, şey bahis bayine gitmesin. <laughs>
<laughs> E, orası dışında hangi takıma gitsin yani?
Ya herkes ister. Burada ikinci bölümde falan mı? Ben yine Odegaard gibi Ivan Toney'i de çok övmüştüm ya. Ya benim için sporcunun böyle birazcık çizgiler dışında olması beni çok çeken bir faktör. Bilmiyorum Kyrgios sever misin? Bence sevmezsin ama sen tenisin daha böyle e, yanına yakışan adamsın.
Asla hiç sevmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kyrgios mesela yorumcu olarak kariyerine başlasaymış, yani bu kadar ön plana çıkmadan yorumculukla devam etseymiş severmişim.
Hı hı.
Çok iyi yorumlar yapıyor bence. İyi bir yorumcu ama çok kötü bir karakter. Allah'ım sana. Ya tahammül edemiyorum. Ya tenisin bence doğasına ters bir karakter Kyrgios.
Hayatta en sevdiğim tenisçi olabilir Nick Kyrgios. Gerçekten şaka değil bu.
Kapatın programı. Ben gidiyorum.
<laughs>
Kyrgios. Yani bu kadar Kyrgios seven bir insan var. <laughs> Şaka şaka da yani.
Ya bu arada bunun sebebini de açıklayayım mı? Kyrgios'un tabii ki hiçbir yanlışı yok demek değil bu. Ama şundan çok keyif alıyorum ben. Mesela underarm servisi atmaya başlayan ilk insan oydu. Ya ha, Ivan Toney de mesela o topu kenara çekiyor.
Tamam, okey.
Offside'de olmasına karşın birini blokluyor. Oyunun içinde birazcık da yaramazca görünen şeyleri yapma konusunda cesur olan, ya dış tavırları
Ben bundan dolayı sevmemezlik yapmıyorum bu arada yani. Ben tamamen e, saha iç, ya saha içinde diyorum, kort içinde işte eski sevgilisiyle e, şey yapmasını, hayır hayır karşısındaki oyuncuyu eski sevgilisinden vurmasını falandan.
sandalye falan atıyor içeri, bir şey yapmıyor. Kavga ediyor falan.
Yani o kadar çirkin şeyler var ki yani onunla ilgili olarak.
Vardır, trash talk vardır futbolda.
Ya çok çok kötü.
Teniste de vardır tabii ki.
Peki o zaman e, Liverpool Brentford karşısında dört bir kazandı. Darwin Nunez uçan kaçan bir gol attı. Uçan kaçan inanılmaz bir aşırtma.
Çok güzel bir gol ya.
Yani acayip bir tercih o anda.
Çok güzel bir gol.
Ne en zorsa onu başardı Darwin Nunez ki normal şartlarda hani en fazla net e, pozisyon kaçıran iki oyuncudan biri olduğunu düşünürsek Darwin Nunez'in Premier Lig'de Erling Haaland'la birlikte yirmi bir kez.
Gol fırsatı açtı.
E, enteresan bir tercih. Hepimizin yüreğini hoplattı ama müthiş de bir gol attı.
Şöyle yapamadığı tüm son vuruşları tek bir pozisyonla toplayıp hakikaten acayip güzel bir aşırtma gol attı yani.
Acayip bir gol attı.
Herkesin de ağzını açık bıraktı. Şey açısından çok iyi. E, ki ben hep başka yönlerde çok katkısı olduğunu söylüyordum Darwin Nunez'in. Evet, kale önünde bitirici olmak zorundasınız.
Evet.
Fakat oyunun diğer kısımlarında da yine o sırtlayan adamlardan bir tanesiydi. Milletin ağzını kapaması adından bence önemli bir son vuruştu o. Çünkü bunu yapabiliyorsa birçok şeyi yapabilir belli ki bu adam. Ki e, teknik kapasitesi de hiç düşük bir adam değil.
Evet.
E, böyle devam etmesi lazım. Yani Salah da tabii birden geri döndü.
Evet, Salah da müthiş geri döndü.
Bam bam gol attı.
Yani en son bir Ocak'ta oynamıştı. Acayip performans yani. Bir gol bir asist.
Çok kritik böyle dönmesi.
Çok çok önemli böyle dönmesi gerçekten.
Jota patladı.
Çünkü herkes patladı. Yani <laughs> sadece Jota dört oyuncu birden kaybetti.
Curtis Jones gitti.
Trent Alexander-Arnold gitti, Alisson gitti.
Alexander-Arnold gitti. Alisson gitti.
Giden gidene yazık ya. Jürgen Klopp hocam bu sene şampiyon olacak derken yine bir sürü sakatlık üst üste vallahi.
Çok giden oluyor.
Allah kolaylık versin hocam. <laughs> Sevgilerimizi iletiyoruz. <laughs> Peki Brentford'un beleş tepesine ne diyorsun?
Çok güzel görüntü.
Evet.
Direkt Pendik aklımıza geldi.
Sen paylaştığın için, yoksa zaten gördüğümüz görüntüler de bizim yani.
Biraz,
Ama sen güzel de bir tweet atmışsın onun üzerine.
biraz Esenyurt aklımıza geliyor. Biraz Pendik aklımıza geliyor. Bunları çok görmeye alışız, alışık değiliz tabii ki Premier Lig'de ama biz alışığız yani en azından.
Peki Mbappe'nin sonunda transfer olabilmesine ne diyorsun?
Yani belli de değil hala. Bir yere gidecek belli ki.
Evet, daha değil de yani.
Yani
Marka gazetesi tabii çok fazla malum Real Madrid'e yakın bir gazete olduğu için en son bugünkü kapaklarında, ki biz bunu salı günü çekiyoruz sevgili izleyiciler. Bugünkü kapaklarında şimdiye kadar yaptıkları bütün Mbappe manşetlerinden bir manşet yapmışlar ve artık imzalandı şeklinde bir paylaşım yapmışlar. Yani bir haber yapmışlar ana sayfadan. Vallahi bilmiyorum artık.
orada Real Madrid'in verdiği parayı beğenmiyor Mbappe. O yüzden Paris Saint-Germain'le yeniden masaya oturacaklar falan filan gibi bir şeyler çıkmıştı ama Marka'da yazdıysa artık bunlar belli gibi diyebiliriz herhalde.
Ya Marka hep yazıyor. Ben bilmiyorum, onu çok şey yapamıyorum ama bir de Mbappe olunca mevzu bahis kişi yani ve Mbappe her sene bu vakitlerde bir Real Madrid transferi söz konusu.
<laughs> O da doğru. Evet ya. Çok kabak tadı verdi ama artık.
Evet yani artık bitsin artık, biz de yıldık gerçekten ya, ne olacaksa ne olacaksa olsun.
Olacaksan ol be abi transfer yani. Sıkıldık azıcık.
Manchester United da Luton Town'ı deplasmanda iki bir yendi değerli izleyiciler ama maçın ardından Altay'la Antony'nin güzel bir görüntüsü var, paylaşımları var. Ve beraber yani güzel paylaşım derken yani oturmuşlar, bir şeyler içiyorlar, sohbet ediyorlar yani aslında güzel paylaşımdan.
İyi, aynen öyle yani. Rashford'la takılmasındansa <laughs> Antony'ye takılmasını tercih ederiz herhalde Altay Bayındır'ın.
<laughs> Ya Altay müthiş bir insan gerçekten. Elijah Adebayo ısınma esnasında sakatlandı ve hepinizi pat, seni de patlattı mı?
Patlattı. Patlattı. Çift maç haftasıydı.
Bütün fantezi Premier Ligciler patates oldu.
Hepimiz aldık onu. Ya şöyle iki yüz yetmiş beş bin kişi almış.
<laughs>
Yani çok oyun oynayan var tabii ki. Yani başka bir şey Haaland'ı.
Tabii. Ben her sene gireceğim diyorum, her sene kaçırıyorum. Bir dahaki sene beni de hatırlatır mısın ya?
Bu sene var tabii ki. Bizim bir ligimiz var bu.
Biliyorum.
İşte Tugay Kosova fırtınası esiyor. Yakir Mizrahi fırtınası esiyor.
Evet.
Acayip oynuyorlar Yakir abiyle Tugay. Biz patladık.
Tugay her seferinde gelip kendini övüyor zaten. <laughs>
Biz patladık biraz bu sene. Adebayo iyice patlattı beni.
Evet.
Orada şöyle bir şey var. Bir tane her hafta böyle enteresan kıyıda köşede kalmış haberleri derleyen bir tane mail grubuna üyeyim ben. Upshot diye bir grup bu. Böyle enteresan magazin haberlerini veriyorlar. Orada o dönemin İngiltere U yirmi bir teknik direktörü Stuart Pearce'ın anlattığı bir hikaye vardı bu hafta. Adebayo'dan oraya gelmek istedim. E, bu adam ilkokulda yer alan sekiz yaşındaki çocuklarıyla birlikte ve öğretmenleriyle birlikte bir Fantasy Premier Lig kurmuşlar zamanında. Ödüllü bir Fantasy Premier Lig ama şöyle bir şey var tabii ki, beklenti çok yüksek Stuart Pearce'tan. Çünkü tek teknik direktör o gerçekten. Yani sekiz yaşındaki çocuklar ve babaları rakipleri ve öğretmenleri rakipleri. Son haftaya üçüncü olarak girmiş. Arada üç dört puan varmış. Stuart Pearce Sir Alex Ferguson'ı aramış. Stoperde kimi oynatacaksın diye.
Gerçekten mi?
Manchester United'ın şampiyon olduğu bu sene ve. Onu da söylüyor Sir Alex Ferguson bunu oynatacağım diye. Adam o ikiliyi para da harcayarak transfer ediyor. Eksi dörtle. Sonra o ikili clean sheet yaptığı için kazanmayı başarmış Stuart Pearce. Ee, biz tabii arayamadık kimseyi o yüzden <laughs> on beşinciyiz şu anda.
Peki bir şey söyleyeceğim. Real Madrid'in mükemmel bir mükemmel bir ceket sürmüş piyasaya Real Madrid ki biliyorsunuz ben Atletico Madrid'liyim ama acayip böyle oversize, böyle biraz daha bol alacaksın o.
Çok kötü ceket, çok kötü. Çok kötü bir ceket.
Ya muazzam, bayıldım ya. Şu an Madrid'e gidip alacağım onu ya.
Tek bir bölümde sadece teknik direktörlerin ee, Moda anlayışlarını konuşmak isterim seninle. Kabul eder misin bunu?
Ederim tabii ki.
Çünkü çok ayrışıyoruz biz bu noktada.
Kesinlikle. Şu ceketi beğenmez mi ya insan?
Ne ben şu pantolonu giymem mesela falan.
Muazzam bak, muazzam yani. O kolundaki logoyu gidip Atletico Madrid ayısıyla değiştiririm. Bol, bayağı böyle oversize olacak şekilde büyük beden alacaksın, tamam mı? Yakalarını dikeceksin, içeri bir, içine bir crop top giyeceksin. Muazzam bak, müthiş ya.
<laughs> Gerçekten çok kötü.
Acayip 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 müthiş. Bunun kombinini yapacağım. Gideceğim Madrid'e, alacağım bu ceketi, giyeceğim, sana kombin yapacağım ya. Öyle çıkacağım ya Premier Express'e.
Türkiye'de Türkiye'de böyle daha fazla sanatsal film çeken yönetmenlerin cezaevinden yeni çıkan adamın üstüne direkt giydikleri şey ne biliyor musun?
Ne?
Siyah deri ceket.
Ben de siyah deri ceket giyiyorum. Ya siyah deri ceket evrensel bir şeydir.
İşte problemli insan.
Ne alakası var ya?
Geçti abi, onun modası geçti ya.
Ay, hiç hala asla siyah deri ceket hayatta modası geçmeyecek birkaç parçadan bir tanesidir.
No. Çok kötü bir şey. Bayağı kötü bir şey. Deri ceket bu arada direkt çok kötü bir şey yani.
Dünyanın en güzel şeyidir siyah deri ceket ya.
Hayır.
Bu çocuk anlamıyor. Siyah tişört giymiş gelmiş oturmuş karşıma ya böyle. Ah!
Cem Yılmaz örneği verebiliriz.
Evet. Çok tatlı.
Onu da siyah tişört seviyor.
Siyah deri ceketle ilgili örnek verebilirim ben sana çok fazla.
Versene. Bir tane çok iyi, çok yakışan kim var siyah deri ceket?
Abi çok fazla insan var siyah deri için.
iki binlerden rock yıldızı falan söyleyebilirsin şu anda yani siyah deri ceketin yakıştığı.
Ne alakası var ya? En son kim var mesela? Şimdi güzel bir kombin. Ee, kim?
Şey var, söyleyeyim mi? Yonca Evcimik'in dizisinde oynayan saçları böyle olan çocuğun adı neydi?
Ee, Oktay.
Oktay. <laughs> Ya. John Travolta var Grease falan.
<laughs> Sen nereden bilirsin? Senin yaşın tutuyor mu ya ona?
Bugünlük sonuna geldik. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim. John Travolta, ben Grease müzikalinde de oynamış biri olarak söylüyorum bunu. Dünyadaki en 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 çok yakıştıran insanlardan bir tanesidir.
Oho. Doğru, seksen yaşında ama artık John Travolta.
Gençliğinde giymiş.
<laughs> İşte çok eskiydi.
İşte o yüzden evrensel diyorum. Yani sürekli giyilebilecek nadir parça bence tartışmayalım ya.
Sen zaten ilk programda modayı takip etmiyorum demiştin. Çok net ortaya koydum modayı takip etmediğini.
Ah işte modayı takip etmeye gerek yok. Siyah deri ceket her zaman giyilebilecek ve dolapta her zaman bulunması gereken hiç zamansız bir parçadır.
Abi şu an birini görsen sokakta siyah deri ceket, garipsersin yani.
Hayır.
Garipsersin abi.
Asla çok beğenirim.
Tamam.
Aşırı beğenirim yani. Ne güzel yani. Siyah deri ceket hayatımızda hep olacak.
Peki. Çok kötü bir parça Real Madrid.
Ben deri ceket kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Sırtın çıplak gezersin, beni ilgilendirmez. Ben deri ceket kadınıyım. Ağustos'ta deri ceket giydiğim için helal olsun diyen kadınlar tanıdım ya. Ben deri ceket kadınıyım.
Ben çorap seviyor, seviyor. Helal olsun.
Bitti bence. Evet. Önümüzdeki hafta siyah deri ceketimle Premier, yok yok önümüzdeki hafta değil. Gideceğim, alacağım o ceketi bak. Alacağım o ceketi, giyeceğim ya, öyle çıkacağım yayına ya.
Tamam al abi, al ya. Tamam.
Gerçekten siyah deri ceketle ilgili hiçbir eleştiriyi kabul etmemekle birlikte sevgili Arda, sonuna geldik.
Sonuna mı geldik bu konuşmanın?
Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.